Kaybettiğimiz meslektaşlarımızın biri dışında hepsi neredeyse son 20 yılda oldu. Son yıllarda sağlıkta şiddet gözle görülür şekilde arttı ve artık çalışma alanlarımızın rutini haline geldi. Toplumsal şiddetteki artışın ve ayrışmanın sağlık kurumlarına da yansımasının yanında sağlık sistemindeki değişiklikler, hekim-hasta ilişkilerinde yaşanan dönüşüm ve elbette sağlık çalışanlarının siyasiler tarafından her fırsatta hedef gösterilmesi bu ciddi artıştan sorumludur. Sağlıkta şiddetteki artışın en büyük sorumlularından olan hastalarla sağlık çalışanlarını birbirlerine düşman eden Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın 20. yılındayız. Artık hastanelerde sıra beklemeyeceksiniz. Artık siz doktoru değil doktor sizi bekleyecek propagandaları bugünün inşasını örmüştür. Sağlık kurumlarını cehenneme çeviren bu sağlık sistemini değiştirmeden sağlıkta şiddetin azalmayacağını çok iyi biliyoruz. Sağlıkta şiddeti önlemek her şeyden önce güçlü bir politik irade gereklidir. Sürekli günü kurtarmaya çalışan eylem ve söylemlerinden anlaşıldığı üzere kamu otoritesinin sağlıkta şiddeti önleme konusunda böyle bir irade göstereceğine hiçbir beklentimiz yoktur. Türk Tabipleri Birliği ve Tabip Odaları olarak sağlıkta şiddete 10 yıllardır dikkat çekmekteyiz. Özellikle son 15 yıldır eylemlerle ve taleplerimizle sağlıkta şiddeti bitirebilmek için yoğun derecede mücadele ettik. Yasa teklifleri oluşturduk. Ancak ne yazık ki bakanlık ve kamu otoritesi gerekli düzenlemeleri yapmadı. Ve ancak birimiz hayatını kaybettikten sonra sağlıkta şiddetle ilgili zayıf düzenlemeler yapmakla yetindiler. Beyaz kod verilerini dahi kamuoyu ile paylaşmayı reddeden anlayış için maalesef sağlığın ticarileşmesi bizlerin yaşamı da dahil her şeyden daha büyük bir önem arz ediyor. Giden ve gündelik yaşamımızın bir parçası haline gelen şiddeti uygulayanları ve buna kayıtsız kalanları asla affetmiyoruz. Her geçen gün bizler için daha tehlikeli hale gelen sağlık kurumlarının güvenliğinden kamu otoritesi sorumludur. Güvenli çalışma ortamlarında insanca çalışma koşullarında yaşamak ve yaşatmak istiyoruz.
Partisi Milletvekilimiz İbrahim Özdiş, Hekim Birliği Başkanımız Mehtap
Anarak başlıyorum sözde. Şiddet sadece sağlık alanında değildir. Toplumun birçok katmanında şiddet, kadına şiddet, çocuğa şiddet, sokakta, doğaya, yeşile, her alanda bir şiddet durumu vardır. Adeta bir şiddet sarmalı içerisindeyiz. Ve ülkemiz cezaevinde bulunan mahkum sayısı Avrupa'da ikinci, dünyada 6. sıradadır. Sağlık alanında 20 yıldır uygulanan politikalar, Sağlık Bakanı ve iktidarın hekimlere ve mesleğimize karşı kullandığı itibarsızlaştırıcı, rencide edici dil, yöneticilerin liyakatsızlığı, toplumun her geçen gün cehalete teslim edilmesi, yasaların yetersizliği, etkin ve cezaların yüksek yasal değişikliklerin yapılmaması, her geçen gün ekonomik zorluklar gibi birçok faktör şiddeti arttırmaktadır. Çöken sağlık sisteminin nedeni, aylar sonraya verilen muayene, tetkik ve ameliyat günlerinin nedeni sanki hekimlermiş gibi anlatılmakta ve uygulanan sağlıksız sağlık politikalarının yükü bizlerin omuzlarına yüklenmekte ve hedef konumuna getirilmekteyiz. Bizlere uygulanan şiddet sadece fiziksel şiddet değildir. Sözlü, duygusal, psikolojik şiddet her geçen gün artmış ve normal bir davranış biçimi haline getirilmiştir. Sağlık Bakanlığı tarafından Beyaz Kod verilerine göre 2017 yılında 7751, 2021 yılında ise 101.984 şiddet olayı açıklanmıştır. Yani 4 yıl gibi kısa bir sürede şiddet 15 kat artmıştır. Sağlık Bakanlığı 2022'nin verilerinde herhalde korktuğu için açıklamamaktadır. En son 2022 yılında çıkarılan Sağlıkta Şiddet Yasası sorunları çözmekten uzaktır. Hem yeterli değildir hem de tam uygulanmamakta ve şiddet uygulayan çoğunlukla gözaltına dahi alınmamaktadır. Ciddi bir halk sağlığı sorunu haline gelen şiddet ve sağlıkta şiddeti önlemek için kısaca şunları öneriyoruz ve istiyoruz. Uygulanan sağlık politikalarında kökten değişikliğe gidilmelidir. Yeni ve etkin cezaların ağırlaştırıldığı yeni bir şiddet yasasına ihtiyacımız vardır ve bu yasa maddeleri uygulanmalıdır. Koruyucu sağlık hizmetlerini önceleyen, birinci basamağı güçlendiren ve basamak sistemine geçilmesi gereken yeni bir sağlık sistemine ihtiyacımız vardır. Hekimlik mesleğini, hekimleri ve tüm sağlık emekçilerinin itibarını yükselten bir dil kullanılmalıdır. Çalışma koşullarımız düzeltilmeli, emekliye yansıyan ekonomik düzeltmeler yapılmalıdır. Sağlık Bakanlığı'nın sorunun çözümü için başta Türk Tabipleri Birliği olmak üzere sağlık alanındaki meslek örgütleri, sendikalar, dernekler ve tüm örgütlerle görüşmeli, önerileri alınmalı ve bunlar uygulanmalıdır. Çok teşekkür ediyorum.